İstanbul'a hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle ve hasretle kucaklıyorum. Konu hasret olunca türkü söylemek de zor, onun için bir şey söylemek de zor. Söylediğimiz türküler kendisi de zaten anlatıyor kendisini. Bu gecede emeği geçen tüm dostlara, arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Çok emek verdiler, ellerine, emeklerine, yüreklerine sağlık. Sizler geldiniz, bizlerle paylaştınız bu ortamı. Ayaklarınıza sağlık diyeyim. Üstad için yine Üstad'ın diliyle size bildik bir kelam edeyim ama dünyamız böyle olduğu sürece biz de galiba hep bu kelamı etmekten vazgeçmeyeceğiz. Diyor ki Üstad, şairler şiir yazıyor, ressamlar resim yapıyor. Bizler türküler söyleyeceğiz. Dünya savaştan, kandan, ölümden değil, barıştan ve sevgiden dönene kadar diyor. Güle yel değdi, hasret sevenlerin, siz değerli dostların severek dinlediği bir bestesi, sözü müziği kendine ait. Ben de bugün burada, bugünün anısına sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Bununla ilgili ağıtlar söyledik, onunla ilgili türküler söyledik. Yine büyüklerimiz biraz önce duydum. Ağıtlar söylediler. Bu besteyi yaptığında, benimle paylaştığında çok güzel bir beste olmuş dedim. O da bu beste evet öyle ama bu kendime yaptığım bir ağıt diye bana cevap vermişti. Bunun gerçekten de yaşamı için bir ağıt olacağını o an düşünememiştim. O sevgi ve buruklukla söylüyorum bu bestesini, Güle Yel Değdiğini. Sizlerle de söylemeye devam edeceğiz. Sevgiyle kalın. Bana eşlik ederseniz çok sevinirim. Güle yel değdi, güneş olursa Cana ten değdi, ateş olursa, oy beni, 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 kanlar otağı. Oy beni, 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 dertler ortağı toprak. Oy beni, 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 kanlar otağı. Oy beni, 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 dertler ortağı toprak. Bir bak şu göğe, umut doludur, bulandı kana, zulüm yoludur. Oy beni, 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 kanlar otağı. Oy beni, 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 dertler ortağı toprak. Oy beni, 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 kanlar otağı. Oy beni, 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 dertler ortağı toprak. Kerem Hasret 6 Temmuz 93'te aramıza katıldı. Bugün 22 yaşında, dayısının yaşında. Bugün bana eşlik etti burada. 3 kere birlikte çıktık. Teşekkür ediyorum kendisine.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. O benim için iyi bir üstad. O bizim üstadımız, her şeyimiz. Biz de o yolda ilerlemeye her zaman devam edeceğiz. Çok, çok teşekkür ediyorum.